Dostlar selam. Yeni bir YKS içeriğine daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında muhtemelen çoğunuzun kendinde bulabileceği bir konudan bahsedeceğim. Ders çalışmaya başlayamamak. Neden böyle düşünüyorum? Bana gelen sorulardan yola çıktım, çevremden yola çıktım, kendimden yola çıktım. Hala zaman zaman yaşadığım bir şey. O yüzden bundan bahsetmek istedim. Şimdi ilk olarak bu videoyu açtığınızda size şunu sormak istiyorum. Şu an kendi kendinize bir sorun. Ben neden ders çalışmıyorum diye. Ya da neden başlamıyorum diye çalışmaya. Aklınıza bin türlü şey gelebilir. Bunun nedeni şu. Bahane üretmek aslında çok kolay bir şey. Yani ben şu an herhangi bir şey için bahane saymaya kalkışsam tok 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 direkt yüklerim, anladınız mı? Böyle jeneratör gibi. 10 saniyede böyle 3-4 bahane bulabilirim her şey için. Bahane üretmek harbiden çok kolay. Neden? Beyin bunu seviyor. Beyin orada bir iş yapmak, çalışmak yerine ufak bir bahane bulup o işi yapmaktan vazgeçmeyi seviyor. Çünkü daha az enerji harcıyor. Çok kolay bir şey. Ama bir de sizden şunu düşünmenizi istiyorum. Bulduğunuz çoğu bahanenin bir saçmalık seviyesini düşünmenizi istiyorum. Tamam mı? Aralarında sadece bir iki tanesi belki mantıklı olabilir. Ama mantıklı olsa bile şöyle bir olay var. Dostlar, bahane bulmak hayatta hiçbir işinize yaramayacak. Tam olarak hiçbir işinize yaramayacak. Yani diyelim, şimdi çoğunuz YKS'ye hazırlanıyorsunuz. YKS'de kötü yaptın. O bahane seni kurtaracak mı? Bahane seni olduğundan daha iyi bir yere taşıyacak mı? Hayır. YKS'yi kötü yaptım çünkü kaydırma yaptım. YKS'yi kötü yaptım çünkü dikkat hatası yaptım falan filan. Bak bu tip bahaneler bile var. Aa, dikkat hatası mı? Senin şu sorunu o zaman kabul edelim mi diyecek ÖSYM? Hayır. Yani arkadaşlar, bu sınavdaki bahanelerden bahsediyordum. Çalışmaya başlamamaktaki bahaneler daha da saçma. Bakın, bahanelerinizi görmezden gelip istediğiniz her an çalışabilirsiniz. Bunun nedeni de şu. Arkadaşlar, ders çalışmak çok basit bir şey. Bakın, basit diyorum. Kolaylığı, zorluğu konudan konuya, kişiden kişiye göre değişir. Basit ne demek biliyor musunuz? Yapılacak şey belli. Yöntem belli.
Ve çok kolay ulaşılabilir bir şey aslında ders çalışmak. Yani ne yapacaksınız? Ya bir konuyu okuyacaksınız, ya videosunu izleyeceksiniz, ya da dinleyeceksiniz konuyu. Ya da konu hakkında sorular çözüp pratik yapacaksınız. Yani işin temeli bu aslında. Ha şimdi daha farklı yöntemler de bulabilirsiniz. Bunu istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. Demek istediğim nokta şu. Hepsine ulaşmak aslında çok kolay. Bakın benim önümde bile hala ders çalıştığım kağıtlar var sabahtan. Birkaç saat öncesinden. Yani şu kadarcık bir kağıt ve telefon bile yetiyor benim ders çalışmama. Örnek olarak gösterdim şimdi bunu masada var diye. Not almamıştım aslında göstereceğim diye. Bu basit oluşu aslında ders çalışmayı şöyle bir şey yapıyor. Kafanızda çok büyütüyorsunuz. Çoğunuzda görüyorum bunu. Başlayacaktım da şöyleydi böyleydi falan başlayamadım. Arkadaşlar çok kolay ulaşılabilir bir şey bu ya. Her şeyin arasına sıkıştırabilirsiniz bunu. Yani işte atıyorum bir test kitabı varsa yanınızda ya da notlarınız yanınızdaysa ya da telefonunuz yanınızdaysa falan filan, her arada bir küçük bir ders çalışabilirsiniz aslında. Böyle kafanızda çok büyütmeyin ders çalışmayı ya. Hani kalemliğimi hazırlayayım, kahvemi koyayım, kağıtlarımı önüme açayım, programım şurada açık olsun falan filan, böyle incini cincini şey yapmanıza gerek yok, didiklemenize gerek yok. Herhangi bir anda iyi lan biraz çalışayım deyip bir anda başlayabileceğiniz bir şey ders çalışmak. Spor değil ki bu, öncesinde ısınma yapasın, bir şey yapasın. Yani ya da atıyorum böyle motorunun ısınması gereken bir makine de değilsiniz siz yani. Beyninizi bir anda kullanmaya başlayabilirsiniz. Kahvemi içeyim, yarım saat geçsin, sonra o kana karışsın, öyle ders çalışmaya başlayayım falan filan. Ulan tamam. Hadi kahve kana karışınca diyelim daha uyanık oluyorsun. Ama o 30 dakika ne yapıyorsun mesela sen? Hiçbir şey. Yani arkadaşlar demek istediğim aslında saçma olduğunun, bahane bulma eyleminin ve bahane mantıklı olsa bile bahaneleri bahane <laughs> olarak kullanmanın mı desem artık. Bahanelerin size engel olmasının size sağladığı hiçbir yarar yok. Bunun farkında olun. Tamam, şimdi sadede gelelim yavaştan. Bu videoyu kapadığınızda çoğunuz yine çalışmayacaksınız. Bunu da biliyorum. Ama çalışma iradesini gösterebilenler de farkı koyacak yani. O yüzden her zaman hayvan gibi çalışın. En çok da en üşendiğiniz zaman çalışın. Görüşürüz.